Eren'cim yine koşuyorsun. Oğlum bu nasıl bir enerji ya? Hı. Hı. Yavaş. Yavaş, bak yavaş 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 yavaş. Hı. Gel. Buradan çık gel. Gel, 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 gel.
Eren gel buradan Eren gel gel. Gel buradan gel.
Senin o kaldırıma, senin canını yiyeyim ben eme. Senin canını yiyeyim ben canını. Sen nasıl güzel bir çocuksun ya.
Gel. Gel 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 bilmiyorum gel. Gel aşkım benim gel. Gel aşkım. Aşkım gel buradan gel.
Eren, Eren.
Eren.
Burası Çiftlik Caddesi'nin başlangıcı olan şehir kulübünün olduğu yer oğlum. Yavaş yavaş babacığım yavaş. Oğlum bu nasıl bir enerji ya? Seni çok seviyorum. <laughs> Seni çok seviyorum. Aslan oğlum benim. Hı. Ne var oğlum orada? Ne var çocuğum orada?
Gel bebeğim gel. Gel bebeğim benim gel.
Senin alkışlarını yerim. Tebrik ediyorum seni.